Sevgili seyirciler, hayırsever iş adamı Muzaffer Samda kendi adını taşıyan okula yardımlarını sürdürüyor. Yaz ayı içerisinde okul bahçesinde yapılan çocuk parkı öğrencilerin yeni oyun merkezi haline geldi.
İnegöl'e yaptığı hayır hizmetleriyle tanınan iş adamı Muzaffer Samda, yaz ayı içerisinde Muzaffer Samda Okulu bahçesine yaptırdığı oyun parkındaki çocukları ziyaret etti. Toplam on beş bin Y T L'ye mal olan oyun parkını ana sınıf öğrencileri ile bir, iki ve üçüncü sınıf öğrencilerinin beden eğitimi derslerinde kullandıkları belirtilirken çocukların oyun parkındaki mutlulukları gözlerinden okunuyordu. Okul müdürü Halit Açıkgöz, hayırsever Muzaffer Samda'nın kendi adını taşıyan okula yardımlarının devam ettiğini söyledi. Açıkgöz ayrıca okul duvarlarına on bin Y T L değerinde dekoratif tel ile çevrilmesi ve çocukların beden eğitimi derslerinde kullanması için on beş bin Y T L değerinde oyun parkı yaptırması, okulu ve çocukları ne kadar sevdiğinin bir göstergesi olduğunu belirterek yardımlarından dolayı Muzaffer Samda'ya ve damadına teşekkür etti.
İlköğretim Okulu olarak bin dokuz yüz doksan iki doksan üç eğitim öğretim yılında okulumuz açılmıştır. Açıldığı günden bugüne kadar Muzaffer Samda amcamızın desteğiyle kapalı spor salonu, ek bina, okulumuza araba kazandırıldı ve eğitim öğretime şu anda başarılı bir şekilde devam ediyor. Bu yıl yaz tatilinde okulumuzda ana sınıfı öğrencilerinin eğitim öğretim göreceği, oynayabileceği bir alan olmadığı için biz Okul Koruma Derneği, Okul Aile Birliği ve Hacı amcamızın katkılarıyla buraya bir öğrencilerimize eğlenebileceği, eğitilebileceği bir park düşündük. Bu teklifimizi belediye başkanımıza da ilettik. Belediye başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş Bey ve Yusuf Şen Bey bizlere destek oldular, yardımcı oldular ve bu öğrencilerimize parkı kazandırmış olduk. Ben onlara teşekkür ediyorum. Bu tür faaliyetlerinin, yatırımlarının artacak, artarak devam edeceğine inanıyorum. Saygılar sunuyorum onlara. Ana sınıfında yirmi yirmi iki sınıf olmak üzere kırk öğrenci mevcudumuz var. İki tane öğretmenimiz var. Ana sınıfı Milli Eğitim Bakanlığımızın da Bu konuda çalışmalar var. Okul öncesi eğitime son derece önem veriliyor. Dolayısıyla biz velilerimize çağırıyoruz. Velilerimize ana sınıflarına öğrencilerinin göndermelerini istiyoruz. Gerçekten öğrencilerimiz burada çok güzel bir şekilde eğitim öğretim görüyorlar ve eğleniyorlar. Çünkü ana sınıfı öğrencileri teneffüslerde diğer sınıf öğrencileriyle beraber oynayamıyorlar yaşları küçük olduğu için. Bu şekilde bir ortamda rahat bir şekilde eğitim öğretimlerine devam ediyorlar.